Elaborate stage at Gamescom, Gamescom featuring not only Opening Night Live, but additional live shows featuring creators, gaming events, and esports competitions that you can watch either in person or by tuning in online.
Judas trailer yayınlanmadı, yok. Judas, Judas gösterecek miymiş? Co-host diye uyduruyorlar. Çıkıyor kız. İki tane, iki kere, üç kere konuşuyor.
Now, up next is a first look at the gameplay of
Nasıl co-host oluyor bu ya?
Niçin?
Dune Awakening, the open world survival M M O, and news on when it's going to be released.
Ha, Dune Awakening. Hoş hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Open World Survival M M O.
Evet, bu mu?
Open World Survival M M O. Once Human oynamıştım geçenlerde bir ara, böyle bir hafta falan. Bir hafta bile iki üç gün. O da M M O'ydu. Harbiden Survival M M O'ydu. Ve bundan iyi gözüküyor. Bir şey söyleyeceğim. Free to play'di ve bundan iyi gözüküyordu en azından şu fragmana göre.
Neyse bir tane sanıyorum.
Bu kadar olsa yok fragman.
You begin as a nameless prisoner. Sculpt your appearance, choose your background, and then crash into the planet.
Wow.
You are abandoned and alone. Hunted by sandworms, scorched by the unforgiving sun, ravaged by sunstroke.
Şu da nasıl yapıyor içerisinde?
Direkt öldürüyordur yakalanırsan işte.
Stick to the shade, chase the moving shadows, survive.
Şey değil mi? Harita sınırlarını belirlemek için
Welcome to Arrakis, the most dangerous planet in the universe.
Worm'lerden kurtulmak için sen senkron dışı yürüme yok mu? Puki hoş geldin. Teşekkür ederim senin için.
Meet hundreds of other players in the vast online world. Befriend or betray those you meet.
Ses chat var mı? Hey mate.
Form a wary alliance, in this case, a spit dart rifle and a still suit, for your help taking down territorial deserters. Working with others will always increase your chance of staying alive.
Tatmin çakması.
<laughs> Dune'a da Tatooine çakması demezsin be.
The Deserter Base. Climb to a vantage point and prepare for violence.
Dune'a da deme onu yani. O da çok ayıp ama.
Your choice of weapons and abilities determines your strategy.
Ne? Far Cry şeyi Outpost temizleme görevini mi gösteriyorsunuz abi bize?
Swordmasters lead the charge into battle, literally. Repel ranged attacks with a shield and then take them out, one by one.
Abi animasyonlar niye bu kadar kötü ama ya?
Deploy the Hunter Seeker and kill from the shadows.
Oo, çok kötü oynanış.
Take what you can from the fallen. On Arrakis, nothing of value is wasted.
Gerçekten Once Human daha iyi görünüyordu. Ciddiyim. Once Human'ın animasyonları daha iyi bundan. Ve free to play
Oha.
Mine, harvest, and gather with your group to build bases and unlock more advanced equipment, like the Blood Purifier.
yani Once Human.
Refine the blood you collected from your enemies to extract drinkable water. Craft improved equipment using fabricators.
Star Wars Dune'dan çak tabii canım.
Replicate your bases in new locations with the blueprint system, and then sell
Oha.
Sen bunlardan oyun oynarsın, oynarsın.
blueprints of your architectural wonders to other players.
Ya ben oynarsam tabii ben bu tarz şeylerin manyağıyım tabii. Ben inşa, konu inşa olunca ben kendimi kaptırıyorum.
Lead your group to become a guild.
Deli gibi oynarım da.
On Arrakis, a nameless prisoner can rise.
Ulan fragmanda bile overlapping gösterdiler.
Mantıklı.
Construct an ornithopter and take to the air.
Fatih Gündal hoş geldin. Teşekkür ederim senin için.
The world is yours to claim.
Hmm, kendi Yusufçuğunu kendin yapıyorsun.
Yanlış inşa edebilme şansım var mı acaba?
The in-game radio provides insight into key events happening across Arrakis. Map the desert. Discover landmarks, wrecked ships, and desert testing stations filled with forgotten technology.
Çok standart bir açık dünya oyun ama hani multiplayer survival crafting olarak oynanabiliyor. Bir de görsel olarak oğlum o kanatlar niye öyle lan?
Arrakis is a vast planet.
O kadar kötü gözükmemesi gerekiyor sanki o kanatların ya da çok daha hızlı hareket etmesi lazım
You can explore unique locations, uncover
Doğuşunda yapın,
gibi.
valuable resources, and search for secrets amongst the shifting dunes.
doğuşunda düzgün çalışıyor. Algıda böyle yapacaklar bu arada.
Zaten bu kafada bir oyun gibiydi ama multiplayer'ı
And then
Yok işte
eksikti.
return to civilization triumphant with what you've found. Harko Village throngs with people, spice traders, guild bankers, smugglers, house envoys, and of course, other players. Here, you will pledge allegiance to one of the great houses of Dune, the Harkonnen.
Ya büyük bir oyun yapmışlar. Saygı duyuyorum.
But remember, to play politics, you need power.
Cidden büyük bir oyun yapmışlar. Ama dublaj man, dubbing man.
And on Arrakis, spice is power.
Hoş geldin. Teşekkür ederim senin için.
In the deep desert beyond the shield wall, hundreds of players scour the landscape, hunting for spice.
umarım oyun güzel. İstilacılarla birlik olduktan sonra yerlilere
Every spice blow has the potential to become a heated battle,
Harkonnenlerle çalışabiliyorsun dedi işte.
harbi
Hmm, Harkonnenlerle işbirliği yapabiliyormuşuz.
with multiple guilds vying for the precious melange.
Fremen, Fremen'lara mı dalacaksın direkt?
Even when it looks like defeat is inevitable, those who understand desert power can awaken Arrakis itself.
benim farklı oyun olacak. Bitireceğim
Mantıklı.
Emre Kurt hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Niye birebir filmde aynı şartlar olmak zorunda peki?
Millet heyecanlansın, ne olacak?
Bir şans veririm. Bir şans veririm o yani.
Şey tamam değil mi? Yani yirminci saatte açılan oyunlardan.
Tabii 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 canım.
Well, uh, you can't have a Dune game without the sandworms, and the sandworm summoning begins when Dune Awakening drops on P C early twenty twenty-five.
Kimse alkışlamıyor ve kız her seferinde şey oluyor bu arada. Hani veya falan diye giriyor. Kimsenin umurunda değil.
It is not that long. And now, here is a reveal of a new game from Tarsier Studios, the creators of Little Nightmares one and two.
Hmm. Hadi bakalım Tarsier'ın yeni oyunu. Lütfen benzer bir şey olmasın. Bambaşka bir şey yaptık diyeyim bana. Bambaşka şurada bambaşka bir oyun yaptık diyeyim. Yapmamışlar.
Nothing lasts forever.
Yapmamışlar.
Oha.
Yapmamışlar.
Abi
Tamamen aynı oyunu yapmışlar.
Ne yani, sadece Little Nightmares ismini mi kaybettiler? Olay bu mu? Oğlum bildiğin Little Nightmares bu. Dalga mı geçiyorsunuz?
Tasarımlarına kadar.
Lan bildiğin Little Nightmares bu. Sadece ismi Little Nightmares oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz? Bandai Namco'ya sattı bunlar Little Nightmares ismini. Ben şu an Bandai Namco olsam dava ederim. Ya siz bildiğin aynı oyunu yapmışsınız derim oğlum. Little Nightmares bu sadece. Oğlum birebir aynısı. Aynı her şeyle Little Nightmares, sadece ismi farklı yani.
You were dead.
Birebir Little Nightmares bu. Co-op var bunda. Little Nightmares üçte de co-op var.
That was Reanimal, the next big entry in the cozy game genre.
Keşke yani yeni bir şey yapacak fırsatları varken en azından adamlara.
Now, would you like to discover the secret contents of Gamescom and receive cool rewards? Well, meet Epi, the robot on our website R P
Mantıklı.
Mehmet Eren Naz hoş geldin.
G Gamescom Epics.
Teşekkür ederim için.
Var.
Prove your nerd know-how, solve tricky puzzles, win prizes, gather trading cards, digital trading cards, and jump from level to level until the final boss spawns.
Ödül kazanıyormuşuz. Little Nightmares üç. Little Nightmares üçü Bandai Namco geliştiriyor şu anda.
Scan the Q R code below and the adventure can begin.
Hatta Supermassive geliştiriyor yanlış bilmiyorsam.
Now, in its fourth year as an evolving open-world adventure, today
Supermassive Games yani Until Dawn'un yapımcıları geliştiriyor şu anda Little Nightmares üçü.
Oha.
Genshin Impact is unveiling more about the sixth nation of Natlan, which will be released on August twenty-eighth.
Ve bok gibi görünüyor bu arada ki Tarsier'in yaptıkları kadar estetik kesinlikle gözükmüyor. Ama ben şey diye düşündüm, hani Tarsier Little Nightmares oyunu yapmaktan sıkıldı.
And we also have some news about when the game will be coming to Xbox.
Ondan dolayı I P'yi Bandai Namco'ya sattılar. Kendileri bambaşka bir şey yapıyor zannetmiştim. Alakası yok. Adamlar aynı oyunu yapıyorlarmış yani. Bildiğin sadece ismini değiştirmişler. Şaka bak, şu oyunda ne desteklediler lan.
Bunlar bütün şeker durumda mı Allah?
Ha, aynen aynen. Evet, Genshin manyakları yeni karakterlere yüzlerce dolar harcamaya hazır mısınız düşürene kadar? Gachalardan.
Woo! Fast! Yeah! Drilling down!
Locked on. For the Lord of the Night!
Woohoo! Catching up
Hadi Genshin'e Pokemon yakalama getirdik değil mi? Millet kafayı yesin.
Bu hikayenin bir sonu var mı ya? Genshin Impact'in başlayan hikayesi bir sona eriyor mu? Hani bizimki ikiz kardeşiyle buluşabildi mi mesela? Yoksa hala ikizini mi arıyor oyunun başından beri? <laughs> Allah'ım tipini siktiğim ya.
There you go, Genshin Impact, and also coming to Xbox later this year. All right, now it's time to head into the wilds of Monster Hunter, which is playable for fans for the first time here at Gamescom.
Herifin suratına şeytanlık akıyor oğlum. Ha, Monster Hunter geliyor.
Capcom has an incredible booth. But now, to tell us more and show us more, please welcome to the Gamescom O N L stage, Ryozo Tsujimoto from Capcom.
Herif Dafoe'nun böyle uzak kuzeni gibi durmuyor mu ya şu an?
Ryozo-san.
Capcom niye Monster Hunter Wilds'a bu kadar abanıyor? Gerçi World bir anda en iyi satış yapan oyunları olunca, tüm Capcom tarihindeki en iyi satan oyunları Monster Hunter World olduğu için adamlar Wilds'da da benzer bir başarı yakalamaya çalışıyorlar herhalde.
はい、えー、 ドイツの皆様、えー、配信をご覧の 皆さん、こんにちは。えー、今日は、えー、モンスターハンターワイルズの最新の映像を持 ってき ました。
Ki çok iyi görünüyor. Gerçekten çok iyi görünüyor.
えー、まずは、えー、この、えー、時間を作って いた だきました ジェ フさん、本当にありがとうございます。
<laughs> Monster Hunter Wilds'ı ben gene en az yüz saatim var yani, en az.
Hello to all of my friends in Germany and to the millions watching around the globe.
Jeff'in her sunumunda Monster Hunter Wilds var yani. Hepsinde.
I'm really thankful that Jeff has invited me to the opening night live stage so I can share a new Monster Hunter Wilds trailer with everyone.
えー、今日のですね、あの今回ですね、えーと、ゲームズコムでは、えー、初のプレイヤブル出展も行っています。
Sen anlıyorsun tabii.
えー、今後ですね、世界 の、えー、いろん なさまざまな 地域で、
Hı, ben anlıyorum. O yüzden çeviri gelince garip geliyor bana.
Sen erken aydınlanıyorsun.
えー、このようなプレイヤブルの出展も、えー、考えていますので、そちらも期待していただけたらと思います。それでは最新の映像をご覧ください。
Kime hiç kimse bir şey çevirmiyordu?
Before we debut the trailer, I just want to express how excited I am to kick off our
Gana mıydı? Nereye?
Gana kimse
season of Monster
Gana'ya kimse bir şey çevirmiyor.
çevirmiyor.
Hunter Wilds hands-on demos starting at
Ne oluyor?
Ya da ne oluyor?
Gamescom. Now, let's take a look at the latest trailer.
Yeni sınıf getirdiniz mi ya? Yani çünkü zaten sonra göstereceğiniz hiçbir fragmanın beni heyecanlandırma şansı yok. Sinematik fragmanı zaten heyecanlanmam.
My word. Is this a Lala Barina florist?
Monster Hunter'da sikmişim hikayeyi. Ya, oynanışta zaten şeyi gösterdiniz. Bütün sınıfları gösterdiniz.
Must be near its nest.
Araklı olanlar çok iyi.
Oo. Görsellik güzelmiş. Götünde gül olan örümcek.
Care for a hand? All right, let's go! Now's our chance. We go all in!
Dual Blader. Şimdi birden fazla silah da taşıyabileceğiz üzerimizde.
We could do a lot worse for an interim camp.
İyice iyice boku çıkacak oyun. İyice karışacak.
Once your business here is concluded, you should find shelter.
Ben muhtemelen Insect Blade Dual Blader yaparım yine.
The sands come alive this time of year, like a wild beast bristling with lightning.
Abi de bu sefer bu oyundan beklediğim bir şey var. Lütfen artık kıyafet modellerinin içine girmeyen silahlar yapsınlar.
From the look of it, that must be this region's apex predator.
Lütfen yani. Bütün Monster Hunter oyunlarında sürekli olarak silahlar kıyafetin içine giriyor yani ve hiç...
Bütün havayı bozuyor değil mi?
Evet ya, bütün illüzyonu bozuyor ve adamlar sanki yani o sorun hiç yokmuş gibi davranıyorlar. Böyle dünyanın en sıradan şeyiymiş gibi, hani olması gereken bir şeymiş gibi davranıyorlar. Ne oldu?
Sana şu an spoiler veremiyorum. Ama malum oyunun D L C'si geldi.
Hangi oyunun lan?
Abi
Bu fragman için, gerçi bu fragman için gelmediniz. Monster Hunter Wilds'ı şu an şeyde oynatıyorsunuz. Gamescom oynatıyorsunuz da bu fragmanı oynatmak için Japonya'dan mı geldiniz Almanya'ya diyecektim.
Para.
Bak gerçek olsa bu Geoff en önde bayrak sallıyor. Tabii canım. Bu direkt Ashley'nin sürekli böyle götüne şeyin topuğunu soktuğu herif var ya. Geoff direkt o olurdu.
Danger
Direkt. Lara Croft mı lan o?
lies at every turn.
Harbiden Lara Croft. Yeni Tomb Raider mı? Ha yok. Naraka. Aman.
Treasure. Secrets. Destiny.
Naraka'ya Lara Croft geliyormuş arkadaşlar. Çok önemli.
Everything lost
niye bu kadar cringe ya?
is meant to be found.
Ama yani.